Merhaba sevgili seyirciler, ben İpek Yezdani, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. E, sosyal antropolog ve Gazete Pencere yazarı Profesör Doktor Tayfun Atay bizimle birlikte. Son dönemde yaşanan toplumsal olayları kendisine soracağız. Tayfun Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler davet için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizden ayırıp programıma katıldığınız için. Bu arada izleyicilerime şöyle bir izleyicilerimize şöyle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer bu programı izliyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyorum.
Tamam.
Ve hemen konuya geçiyorum. Şimdi malum son dönemde çok garip toplumsal olaylar meydana gelmekte. Son olarak en son en yeni en sıcak olay Başakşehir'de bir sitede kendi evlerinin bahçesinde bira içmekte olan altı kadına beş erkek saldırdı ve ciddi bir yaralanma ortaya çıktı. Bunun öncesinde de siyasetçilerin kutuplaştırma söyleminin arttığı bir döneme girdiğimizi gördük. Özellikle Gezi olaylarının yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gezi'ye katılanlar için söylediği bir takım hakaretengiz küfürlü sözler toplumda bir ne, yani bayağı bir tepkiye yol açtı. Onun öncesinde de malum Bebek'teki infial yaratan yine görüntüler, işte Galata'da bir kişinin kendini yakması, yani peş peşe peş peşe çok garip olaylar meydana gelmeye başladı toplumda. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Bunların bu kadar kısa zaman dilimi içerisinde peş peşe meydana gelmesi tesadüf mü?
<laughs> Hiçbir şey tesadüf değil. Tesadüf dediğimiz noktada İpek Hanım, bizim sosyolojik, antropolojik, sosyal bilimsel açıdan kenara çekilmemiz, e, emekliye ayrılmamız gerekir. Hiçbir şey tesadüf değil. Bunlar da tesadüf değil tabii. Yani Türkiye e, iki bin on üçten bu yana e, toplumsal olarak çok e, ağır bir e, kültürel kutuplaşma içerisinde. Bu kültürel kutuplaşmanın bugüne e, yansıyan e, uzantıları bunlar. Bu uzantılar tabii son dönemde sıklaştı. Sıklaşmasını içinde bulunulan e, politik e, krizle bağlantılı olarak e, açıklamak gerekir. O politik kriz de yakın zamanda artık ekonomi politik e, bir açılımla karşımızda. Yani bir ekonomi politik kriz Türkiye'de yaşanıyor. Kriz ortada, bir e, iktidar var. Bu iktidarı siz nasıl tanımlıyorsunuz bilmiyorum ama ben uzunca bir süredir e, Gezi'den bu yana dinbaz e, bir e, rejim olduğunu söylüyorum. Daha yakın zamanlardan itibaren buna e, dinbaz tek adam rejimi olarak ad koymuş durumdayım. E, son zikrettiğiniz e, birkaç gün, birkaç, evet geçen hafta oldu sanıyorum değil mi? Geçen hafta e, Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan e, zatın Gezi'deki e, protesto e, eylemlerinde bulunan yurttaşlara yönelik e, sarf ettiği sözler sonrasında da artık bugün dinbaz, küfürbaz tek adam rejimi demek uygun olur e, diye düşünüyorum. Bunlar benim e, kendi e, değerlendirmem elbette. E, Türkiye'de işte dört milyona yakın insanın e, içinde bulundukları e, yaşam e, biçimlerine müdahaleye bağlı olarak ortaya çıkan e, rahatsızlığı dışa vurdukları e, Gezi direnişi, Gezi isyanı e, bugün mevcut iktidar tarafından kriminalize ediliyor. E, buraya katılan insanlar şeytanlaştırılıyor, cadılaştırılıyor ve lanetleniyor. Ona bağlı olarak da küfür dili seferber ediliyor. Hem erkeklere yönelik hem kadınlara yönelik. Siz e, tüm zarafetinizle kaçındınız e, zikretmekten ama sonuçta bilimde ayıp yoktur. Zikretmemiz gerekirse erkeklere yönelik ve e, belli bir cinsel yönelimi e, küfre vurarak e, nitelendiren sözcük olarak çürük. E, diğer taraftan e, kadınlara yönelik de işte kullanılan sürtük. Dolayısıyla bugün karşımızda bir dinbaz tek adam rejimi var. Şimdi en son verdiğiniz örnekten isterseniz teker teker ele alalım. Birkaç gün önce ortaya çıktı. İşte Başakşehir'de evlerinin e, bahçesinde e, sanıyorum değil mi? Bir grup kadın kendi aralarında sohbet ederlerken, sosyalleşirlerken bira içiyorlar ve içemezsiniz diye bunların üzerine yürüyen bir e, ataerkil şiddet e, topluluğu e, kendini gösteriyor ve işte kadınların nasıl yaralandığını izliyoruz birkaç gündür.
Evet.
Şimdi tabii bunu bakın neyle ilişkilendirmek mümkün? E, bunu Gezi'ye, Gezi öncesinde e, aynı şekilde bugün Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan zatın o dönem başbakanken sarf ettiği bir söz vardı. Hatırlarsanız, e, içeceksin evin, içeceksen evinde iç sözü. O dönemde işte saat ondan sonra içki yasağı getirilmesine dönük bir takım uygulamalar e, söz konusuydu. Buna bağlı olarak Türkiye toplumunda işte bu ayrıştırıcı siyasi dil, yani dindar muhafazakar ve seküler modern toplum kesimlerini ayrıştıran dil, o dönemde işte iki ay yaşın yaptığı yasa oluyor da bizim yaptığımız nasıl olmuyor da demişti. Ee, içecekseniz evinizde içinde demişti. Ee, kafa kıyak gençlik istemiyoruz da demişti. Şimdi o günden bugüne aslında birkaç gün önceki sürtük ve çürük ifadeleriyle de bağlantılı olarak, çünkü tekrar Gezi'yi gündeme getirirken biliyorsunuz e, Tayyip Erdoğan e, camide işte içki içtiler e, yalanını bir kez daha tekrarladı ve tekrarlamaya da devam ediyor. E, dolayısıyla çok taze bu politik söylem, bir iktidar e, iradesinin e, dili olarak karşımızda. E, onun işte halk e, katındaki yansıması da Başakşehir'de ortaya çıkan hadise. Yani Başakşehir'deki kadınları kan revan içinde bırakıyor. Sokakta bira içtikleri için. Tabii sokak derken işte evlerinin içindeki sitenin kamelyasında, bahçesinde bira içtikleri için.
Evlerinin bahçesinde içiyorlar.
E, dolayısıyla şimdi buradan isterseniz toparlayalım biraz. E, yaşanan nedir? iki bin on üçten bu yana Türkiye'de bir kültürler savaşı yaşanıyor. Kültürü tabii burada çok geniş anlamda, antropolojik anlamda kullanıyorum. Kültür bir toplumun, bir insan topluluğunun yaşam biçimidir. Yani sadece müzik, sanat, e, popüler kültür, filmler, bütün bunlar üzerinden e, kültür konuşuluyor biliyorsunuz ve o noktada da bu iktidarın e, bu ülkede işte kültürü ele geçiremediğinden bahisle deniliyor ki işte kültürel iktidar olamadılar. İki anlamda kültürel iktidar olamadılar. Bir bu işte gündelik anlamda e, işte sanatta, edebiyatta, düşüncede, popüler kültürde bir e, atılım yapamadılar. Kendilerine yakın bir grup yandaş e, sanatçının e, dışında Türkiye'de seküler e, nabzı atan, nabzı seküler olarak atan e, kültür dünyasında e, iktidar olamadılar. İkinci olarak İpek Hanım, iki bin on üçten bu yana Türkiye'de yaşam biçimini değiştirme noktasında da, yani biraz önce söylediğim gibi antropolojik anlamda kullanacak olursak o anlamda da kültürü ele geçiremediler. Bu topluma iki bin on üç başında inşa süreci dedikleri bir uygulamayla yeni bir yaşam biçimi oturtmayı, daha mutaassıp, daha dindarlığı dozunun gündelik hayatın içinde arttığı bir yaşam biçimini dayatmaya çalıştılar. Buna bağlı olarak laik cumhuriyet döneminin sembolleriyle de fazlasıyla oynadılar. Başta Atatürk sembolü olmak üzere. Ama burada da başarılı olamadılar. Yani bugün baktığımızda Türkiye'de ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, Cumhuriyet'in kültürel anlamda, yani yaşam biçimsel anlamda kazanımlarını tamamen zapturapta alacak bir uygulamayı gerçekleştirebilmiş değiller. Elbette çok önemli hasarlar verdiler, tahribatta bulundular. İktidardan bahsediyorum. Yani yirmi yıllık iktidarın özellikle işte son dokuz on yılından bahsediyorum. Çok büyük tahribat verdiler ama sonuçta Türkiye toplumunun seküler kesimleri, seküler segmenti kendi yaşam biçiminden vazgeçmedi. Bu konuda direndi. Gezi bunun doruk noktasıydı. Sonrasında yaşananlara da bakıldığında ve muazzam bir iktidar zulmünün dönem dönem çeşitli bahanelerle, işte bir darbe girişiminin e, öne atılması, işte beraber yürüdükleri bir cemaatle yollarının ayrışmasıyla o cemaati işte terör örgütü ilan edip onunla bağlantılı yaşananlar üzerinden ülkede olağanüstü hal ilanları, bütün bunlarla birlikte sonuçta seküler toplumu boğma yolunda harcadıkları çabalar da sonuçsuz kaldı. Bu anlamda da yani laik kültürü, seküler kültürü yok edemedikleri de e, ortada. Bugünkü durum sonuçta e, Göstergeler ortada, e, siyasi tablo ortada, seçimi kazanamayacak durumda oldukları ortada. E, buna bağlı olarak iktidarı kaybetmemek için beka kaygısıyla bir e, strateji ortaya koyuyorlar. Bu strateji, bu iktidar açısından seçim stratejisi denilebilir buna. Ama bu tabii
Evet, tam bunu soracaktım. Çok özür dilerim. Ee, tam da bu konuya geliyordum. Ee, seçim sattımı haline girmiş olmamızın bütün bu olayların birdenbire ortaya çıkmasında etkisi nedir?
elbette tam benim söyleyeceğim noktada siz bunu soru cümlesiyle açmış oldunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bu seçim sathı mailine girilmiş olmasının sonucudur. Şimdi ekonomideki tabloyu iyileştiremedikçe kendi kitlelerinin de hoşnutsuzlukları çok büyük İpek Hanım. Biliyorsunuz bu iktidar sonuçta ağırlıklı olarak kent yoksullarına dayanan bir iktidar. Yani köyden kente göçün sonucu olarak e, kentsel alanlarda, varoşlarda yoğunlaşmış kitlelerin işte onların e, ne diyelim kimliğine hitap eden, dindarlığı kullanarak, dinsel e, söylemi işlerliğe sokarak bu insanların işte gönlüne hitap eden bir e, dille bugüne kadar geldiler. Yoksulluğu yöneterek ve yoksulluktan alıp zenginlere vererek, oligarklar yaratarak, benim o yüzden dinbaz dediğim, yani din, dini söylemi işlerliğe sokarak ama bu söylemi yoksulları kendi kontrolleri altında ve kendilerine tabi tutmak için kullanarak ama öbür taraftan neoliberal kapitalist sistemin gereklerini e, her bakımdan yerine getirerek, e, kendilerinden yana bir zengin e, sınıf yaratarak, bir Müslüman burjuvazi yaratarak, bir Müslüman zenginler zümresi yaratarak, isterseniz beyaz Müslümanlar diyelim, beyaz Müslümanlar yaratarak yola devam eden bu iktidar, bugün içinde bulunulan ekonomik krizde en çok kendi kitlesini, yoksulları zorlayan bir tablo Türkiye'de karşımıza çıkarıyor. O yüzden de bir taraftan e, Türkiye'de yine e, son dönemde çok iyi bildiği, iki bin on üçten bu yana çok iyi bildiği bir e, siyasi strateji işlerliğe sokuyor. Toplumda yaşam biçimi temelinde kutuplaşmayı çatışmaya yöneltecek e, bir takım e, motivasyonlar, manipülasyonlar yaratmak. İşte bu manipülasyonların bir sonucudur Başakşehir'de ortaya çıkan. Öte yandan sınır ötesi harekatla içinde bulunulan ekonomik durumun yarattığı hasarları, acıları, sıkıntıları, eziyetleri savaş halini öne sürerek, e, tabiri caizse ölümü gösterip insanları sıtmaya razı ederek, işte bu kadar savaş içindeyiz, operasyon yapıyoruz, şehitlerimiz var, sırası mı şimdi ekonomideki işte sorunlardan söz etmenin? Çünkü ne yazık ki öylesi e, gelişmelere de gebe eğer sınır ötesi operasyon Suriye'de gerçekleşirse. E, dolayısıyla üçüncü olarak da elbette e, kendilerine karşı farklı siyasi, ideolojik çizgilere sahip partilerden oluşan bir ittifak var. O ittifakın içinde muhafazakar kesimi temsil eden ama demokrasiyi önceleyen partiler de var. O ittifakın içerisinde Türk milliyetçiliği referansıyla hareket eden ama demokrasiyi önceleyen siyasi hareketler var. E, kendi ittifakları ise otoriteryenizmi e, esas alan bir Türk İslam sentezi e, olarak nitelendirilebilecek bir iktidar siyasi çerçevede, ideolojik çerçevede. Dolayısıyla altılı masaya yönelik olarak da sosyal demokrat, e, işte Türkçü milliyetçi, dindar muhafazakar ve liberal e, unsurlardan, bileşenlerden oluşan altılı masayı e, dağıtma yolunda, parçalama yolunda da e, yine kimlik temelinde bir takım e, siyasi e, manevraların önünü açarak, manipülasyonların önünü açarak seçimden kaçmaya çalışıyorlar. O yüzden bunlar oluyor. Yani Bebek'teki hadisenin ne olduğunu kim bilebilir? Provokasyon mudur? Neden böyle bir şey ol, ol, olmuştur? Ve bunu kullanarak acaba e, dillerine dolayıp ne, nerelere varacaklardır? Bilinmez tabii. Dolayısıyla böylesi bir tabloda karşımıza çıkan bu tür görüntüleri Türkiye toplumunun bu iktidarın referans aldığı dindar muhafazakarlığa dayalı olarak seküler bir yaşam biçimini sürdüren kesimleriyle dindar muhafazakar kesimleri karşı karşıya getirerek bir olağanüstü gündelik hayat ortamının önünü açmak. Buna bağlı olarak siyasi çerçevede de bir olağanüstü halin önünü açmak. Ekonomide zaten olağanüstü durumlar söz konusu değil mi? İşte kur korumalı mevduatın yarattığı yükü düşünecek olursak bütün ekonominin uzmanları günlerdir konuşuyorlar. Dizginlenemeyen döviz, doların artışı, bütün bunlar. Ne yapacaksınız? E işte insanları birbirine düşürecek bir tür iç çatışma ortamı, iç savaş ortamı yaratacak Yurt dışında da sınır ötesinde de kanlı bir e, operasyonun önünü açarsanız bu çerçevede demokratik seçim sürecinin önünü tıkamanız mümkün olur. Dolayısıyla tablo e, bu çerçevede sanıyorum sorunuza uzunca bir cevap verdim ama hacimli bir e, çerçevesi vardı zaten sorunun içerik olarak.
Evet. Estağfurullah. Evet.
E, bunları söylemiş olayım.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, seçim tarihi yaklaştıkça bu tür olaylarda bir artış beklemeli miyiz? Yani bu tür provokatif olaylarda, kutuplaştırıcı söylemlerde.
Tabii. Tabii. Evet, evet İpek Hanım, e, yani yaklaşık bir yıl öncesinden beri zaten benim kendimce, e, kendimi ifade edebildiğim e, yayın e, organlarında ve ortamlarında kanaatim bu yöndeydi. Yani daha önceki dönemlerde iktidardan düşen liderlerden farklı bir liderlik var ortada İpek Hanım. Yani Demirel'i düşünelim, işte e, Ecevit'i düşünelim, e, iktidardan olan liderler e, hayatlarını normal şekilde devam ettirebilecek bir e, durum, bir e, ne diyelim imkan içindeydiler. Şimdi bu iktidar sahiplerinin böyle bir imkanı var mı? Doğrusu pek sanmıyorum. Yani kullanarak, dinsel bir söylemle kitlelere seslenerek ama öte yandan her türlü yolsuzluğun içerisinde olmuş, yoksulluğu bitirmek yerine yoksulluğu işte bugün daha da derinleştirmiş bir iktidarı karşımıza çıkarıyor. Yani işte harcanan milyar dolarları, Merkez Bankası kasasından çıkan paraları düşünecek olursak bütün bunlar, yani işte e, bir takım kayıtlarda, kasetlerde karşımıza çıkan diyaloglar, bütün bunlar e, söz konusu iktidarın demokratik bir süreçle iktidarı kaybedip e, yerini yeni seçilenlere devretme lüksünün e, olmadığına işaret ediyor. O yüzden de elbette kendilerince iktidarı kaybetmenin e, bedelinin çok ağır olacağını, e, cezai sonuçları olabileceğini e, bildikleri için, ki bu bir bundan bir şebeke olarak söz etmek mümkün. Yani bunun medyada, işte akademiyada, her tarafta ayakları var. İş dünyasında muazzam e, ayakları var. E, ve işte partinin kendi içinde irili ufaklı, tepeden tırnağa, yani en küçük örgütlerinden, mahalli örgütlerinden işte saraya kadar açılan yelpazede e, pek çok e, şaibeli, pek çok hukuksal sorun içeren e, durum var, örnek var, olaylar var. Şimdi bütün bunlar tabii ki kendileri de bunu söylemiyorlar mı? Yani yandaş kanallarda duymadık mı? İşte bu iktidar giderse bizim hepimizi hapse atarlar e, diyenler oldu biliyorsunuz. Yani ne yaptıklarını, ne olduğunu, ne bittiğini, Türkiye'de ne yaşandığını, özellikle son on yılda dediğim gibi gayet iyi biliyorlar. O yüzden de tabii iktidarı bırakmamak için her şeyi yapacaklar. Bir yıl öncesinde söylüyoruz bunu. Bugün bunun karşılıklarını görüyoruz. Söylediklerimizin ne yazık ki ne acı ki gerçekleştiğini görüyoruz. Elbette seçime giden süreçte de çok daha vahim, çok daha beklenmedik, şaşırtıcı e, vakalar karşımıza e, çıkabilir. Bunlara hazırlıklı olmak gerekiyor. Hepimizin hazırlıklı olması gerekiyor.
Ve sağduyulu herhalde davranmak gerekiyor, öyle değil mi önümüzdeki süreçte?
Tabii, tabii, tabii. Yani çok zor ama işte özellikle ne diyelim ana akım muhalefet. Şimdi tabii ana muhalefet partisinin e, öncülüğünde bir ana akım muhalefet var. Altılı Masa, ama bunun yanı sıra Kürt siyasi hareketi de çok önemli ve belirleyici bir muhalefet olarak karşımızda. Hem ana akım muhalefetin kendi içinde çok sağduyulu olması, çok olgunluğunu şimdiye kadar sürdürdüğü gibi sürdürmesi gerekiyor. Öbür taraftan elbette Kürt siyasi hareketine ve e, o muhalefete yönelik de her türlü provokasyonun önü açık. İşte şimdi Suriye sınır ötesi harekatla bunun iç politikaya, coğrafyamıza yansımaları olacak seçime giden süreçte. Elbette çok dikkatli olmak, sağduyulu olmak, yürekli olmak, cesaretli olmak e, ama paniğe kapılmamak, e, şeye, provokasyonlara e, gelmemek e, gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum e, Profesör Doktor Tayfun Atay, e, değerli fikirleriniz için ve vaktiniz için. E, çok faydalı bir program oldu.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> E, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
E, sevgili izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum bu dakikaya kadar bizi izledikleri için. E, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.